Yani keyfinin bu Türkiye'de hukuk olduğu bir hayat diliminden kurtulmamız lazım. Hukuk evrenseldir. Bağırıyorum, duymuyorlar. Adalet evrenseldir. İnsani değerler evrenseldir. Demokrasi değerleri evrenseldir. Sana göresi, bana göresi. Türkiye'ye göre, Araplara göre, Acemlere göre, Almanlara göre bir demokrasi, bir hukuk, bir adalet yoktur. İnsanlığın insanlığa armağanıdır adalet, evrensel adalet, evrensel hukuk. Ya bir bakıyorsunuz, birkaç sene önce Demirtaş hakkında söylemediğini bırakmayanlar, terörist başını seçimin malzemesi yapanlar çıkıp karşı tarafı bunlar PKK ile iş tutuyorlar, yarın bir gün terörist başını bırakacaklar diyenler şimdi terörist başını bırakmıyorlar. Ne garip değil mi? Ülkeye bak, ülkeye. O şekilde o talebinde bulundular. Milletten oy aldılar. Milleti korkutup sıkmaya razı ettiler. Sonra şimdi çıkıp terörist başını bırakmak için her yolu deniyorlar ve bırakacaklar. Bırakacaklar. Böyle siyaset olur mu ya? Ya dün yalancıydınız, ya bugün yalancısınız. Bir doğrunuz olamaz. Ya dün söylerken yalancı ve siyaset adına sahtekarlık yaptınız, ya bugün. İkisi olmaz. Milleti her daim yaptığınız sözlerle kandıracağınızı mı sanıyorsunuz? Şu anda resmen Türkiye'nin altı oyulmaktadır. Yani eğer bir ülke hukuksuzlukla yönetiliyorsa Türkiye bu ülke kaybeder. Hukuksuzluğu millete dayatanlar da kaybeder. Buna inanmalısınız. Sadece mağdur olanlar kaybetmez. Onu icat eden, onu uygulayanlar da kaybeder. Kalkıyorsunuz her sabah bir vaka. Son dakika, son dakika, son dakika. Ne var? Birileri gözaltına alınıyor, birileri bırakılıyor, birileri içeri atılıyor, birileri sabah 6'da evinden alınıyor. Artık alıştık. Ya kardeşim, gazeteciyi alıyorsun. Gözdağı. Ne yapmış gazeteci? Haber yapmış. Neyle ilgili haber yapmış? O dönemin büyük şehriyle, küçük şehriyle, valisinin söylediklerini söylüyor, yazmış. Siz tutuyorsunuz, bu itirafçılar var ya, itirafçılar. Ara dönemin ürünleridir. Ara dönemin Ergenekon'da, Balyoz'daki itirafçılar gibi yöntemi de öğrenmişler onlar da. Şimdi yeni yeni usuller de eklemişler ve gariplerin, mazlumların analarını ağlatıyorlar. Çıkıyor bir itirafçı, seni suçladı. Suçlayabilir. O söylüyor, doğru mu söylüyor? Yok. Araştır yok. Hadi gel bakayım. Bu sana bunu dedi, sen ne diyorsun? Ya bir araştır bakayım.
Gerçekten böyle bir gerçek var mı? Konuşmuşlar mı? Tanıyor mu? Tanımıyor mu? Vakanın ötesi, berisi nedir? Yok. Gel. Sen bu sefer sahtekar itirafçının söylediğini çürütmeye çalışıyorsun. Yalancı. Yani namuslu adam bu sistemde çok affedersin ithamlanarak yerle bir oluyor. Değerli kardeşlerim, bu kafayla, bu zihniyetle ve bu yaklaşımla Türkiye'nin varacağı hiçbir yer yoktur. Kaostan başka bir şey bizi beklememektedir. O sebeple ben hükümete söylüyorum. Şu anda gidişat sizi mutlu etse de Türkiye'nin yarında mutsuzluk olarak karşımıza çıkacaktır. O sebeple şartlar ne olursa olsun kendi çıkarınızı düşünmeden, kendi geleceğinizi kurmadan milletin geleceğine bakarak hukukla, adaletle, insafla, vicdanla ülkeyi yönetin. Demeyin ki muhaliftir, demeyin ki yanındadır. Muhalife farklı, yanındakine farklı hukuk uygulama. Bunun kimseye faydasının olmadığını 28 Şubat'ta görmedik mi? 12 Mart'ta görmedik mi? 12 Eylül'de görmedik mi? 60 darbesinde görmedik mi? Yaptılar. Ne oldu? Aslanlar kahraman değil. Aslan Menderes, aslan o dönemin bakanları şu an kahraman. 12 Eylül'de Kenan Evren bütün rütbeleri gitti. Ölürken de cenazesinde 40-50 kişi vardı. Ama şu anda aslanların sağcısı solcusu, devrimci ülküsünün mezarlarında binlerce insanlar onları yad ediyorlar. Onun için buradan çıkaracağınız dersler vardır. Gününüzü kurtarabilirsiniz. Gününüzün padişahı olabilirsiniz. Yılın padişahı olabilirsiniz. Hatta yılların sultanı olabilirsiniz. Ama istikbalde hiçbir değeriniz olmayabilir. Kin, nefret ve hukuksuzluk tohumu ekmeyin. Adaletle, insafla hareket edin. Artık sırf iktidarı elden bırakmamak için bir çaresizliğe düşmeyin. Değerli kardeşlerim, şu anda bölünme komisyonu, tiyatro komisyonu hayatiyetine devam ediyor. Sayın Numan Kurtulmuş, biz sizi geçmişinize bakarak, geçmişteki sözlerinize bakarak biraz akıllı, sağduyulu bir insan olarak bilirdik. Şu an bu sürece karşı çıkanları çakallar diye nitelendirmenizin aynısını size iade ediyorum.
O tür sözlerin sahibine yakışacağını söylemek isterim. Kimse kusura bakmasın. Bu sürecin bir ihanet süreci olduğunu daha önce gördük, yaşadık. Bu süreç bir sahte, bir suni Amerika ve İsrail'in ortaya koyduğu, bizi de ortak ettiği bir sahte barış süreci. Nerede silah bıraktılar? Nerede teslim oldular? Gösterin bana. Şu an bir tane terörist silahıyla beraber gelip size teslim oldu mu? Birisi gelip size altta üstte yönetici olarak, yöneticisi olarak, militan olarak, eli kanlı olarak gelip bizim yaptığımız yanlış oldu, özür dileriz Türk milletinden, Kürdünden, Türk'ünden özür dileriz dedi mi? Demedi. Ya silahlarla birlikte geriye çekildiler. Birisi Irak'ın kuzeyinde, birisi Suriye'nin kuzeyinde bize doğru silahlar dürtmüş vaziyetteler. Yanlarına da Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesi altında bu şekilde kalarak bir vaziyet oluşturdular. Bunu Türk devleti de biliyor, İran devleti de biliyor, Irak devleti de Suriye de biliyor. O halde bu tiyatronun bizim tarafımızdan gerçekmiş gibi kabul edilmesini siz nasıl beklersiniz? Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, senin gibi düşünmeyen, bu tiyatroya inanmayan, Amerika'nın şemsiyesi altına girmeyenleri çakal diye nitelendirmenizi en hafif deyimiyle haddini bilmemek olarak söylüyorum. Tamam mı? Haddini bilmemek. Bazı insanlar ağızlarını toplayacaklar. Ağızlarını toplamak iyi bir iştir. Ağızlarınızı toplayacaksınız. Söylediğiniz sözün nereye gittiğini, nerede durduğunu bileceksiniz. Yarın bir gün pişman olacağınız sözleri sarf etmeyeceksiniz. Tarih adamın önüne belge gibi koyar sözlerinizi. Yarın bir gün birbirinize düştüğünüzde sen bu süreci bozdun, sen barışı bilmem ne ettin diye söylediğinizde o sözü gözünüzün içine sokarız. Biz oyun oynadığınızı biliyoruz. Adam aleni ve açık bir şekilde bir gerçeği söylüyor. Kendi gerçeği. Ne diyor terörist başı giden heyete? Kürt olgusu, Kürtlere kurban olsun. Kimse kusura bakmasın. Ben PKK'yı terörist başını Kürtlerin temsiliyle kabul eden zihniyeti reddediyorum. Bu yanılgının ilk adımıdır ve Kürtlere de hakarettir. Ayıp bir şey. Evet, bizim varlığımızı diyor, bütün yasa ve anayasada yerleştireceksiniz. Bölücülük bir başka çeşit. Bu bölücülüktür. Yani milleti bir şekilde ayrıştırmaktır. Ya ben Arap bu ülkede yaşıyorum değil mi? Bu ülkede yaşıyorum. Adına da Türk milleti dedik.
Birimiz Kafkaslardan geldik. Birimiz işte efendime söyleyeyim Gürcistan'dan geldik diyelim. Kıbrıs'tan 1920'de mübadeleyle gelenler var. Öncesinde Balkanlardan gelenler var. Mekke'den, Medine'den gelip ülke daralınca, topraklar elimize gidince farklı farklı topluluklardan Türkiye'ye yerleşen ve Türk milleti olanlar var. Ayrımına ne gerek var? Eğer insanca yaşama talebiniz varsa başım gözüm üstüne.